Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zülfü, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere kısa birkaç bilgi vermek istiyorum. Gelen birkaç tane soruyu cevaplayacağım. Ee, bir geçen hafta videoyu izleyip yılanı hasta diyenler olmuş ve e, sorulardan bir tanesi de abi e, hasta olup sağlıklı olup olmadığını nasıl anlarız diye. Arkadaşlar geçen hafta bizim bal pitonumuzun yemek, yani banananın yemek yememesinin bir sebebi var. Size de göstereyim. Şu şekilde deri değiştirmesi. Çok nadir yerler ama deri değiştirme aşamalarına girdikleri zaman e, şu deriyi atana kadar yemeyeceklerdir. Çünkü kendilerini rahatsız hissediyorlar. Videoyu izleyenler olursa zaten orada söylüyorum. Şu yeni gelen deriler bunları sıkıştırdığı için çok uysuz bir hal alabiliyorlar. Ee, yani sağlıklı olup olmadığınızı e, dışkısını devamlı ve düzenli bir şekilde yapıyorsa e, bu çok önemli bir faktördür. E, bir de derisini düzgün bir şekilde değiştirebiliyorsa. Mesela e, yeni doğmuş yılanlar ayda bir kırk beş günde bir e, deri değiştirme aşamasına girerken e, büyükleri bu üç ayda bir olmaya başlıyor ya da e, dört ayda bir olmaya başlıyor. Büyüklüğüne göre değişiyor yani. Küçükken daha çabuk deri değiştirebiliyorlar. Ayda bir kere e, ya da işte kırk kırk beş günde bir kere olmak üzere. Büyüdükçe bu süre iki aya, üç aya, dört aya doğru çıkabiliyor. Size e, şu şekilde sağlıklı yılanın püf noktalarını söyleyeceğim. Mesela geçen haftaki rengiyle şu haftaki rengi arasında dağlar kadar fark var. Görüyorsunuz daha parlak, daha koyu, daha güzel oturmuş renkler var. Mesela şu kafasındaki e, renk değiştirmesini şöyle anlarsınız arkadaşlar. Şu gördüğünüz kafa gözler grileşmeye başlıyor. Gözler, çünkü bunların gözlerinin de perdesini, derisini değiştiriyorlar arkadaşlar. Şu şekilde bir size göstereyim de bu hayvan çok şey ya. E, çok hareketli. Bir de ben yormuyorum bayağıdır. O yüzden bayağı hareketli. E, şu şekilde renklerini görürseniz e, sağlıklı olduğunu anlayabilirsiniz. Yani bir problem yoktur. Tabii ki sadece renkle de bitmiyor olay. Dediğim gibi tuvaletini yapması çok önemli. Yani tuvaletini devamlı yapıyor mu? E, dışkısını düzenli yapıyor mu? Bu en önemli faktörlerden bir tanesi.
Bırak. Görüyorsunuz bunun morpu da e, banana pastel arkadaşlar. Bayağı da güzel bir morpum var. E, birkaç videodur çekilişten bahsediyorum. E, çekilişi yapacağım. Sadece düzenli ve kurallı bir şekilde olsun istiyorum. Öyle hemen çekiliş var deyip e, paylaşmak istemiyorum. Çünkü istiyorum ki yerine ve amacına ulaşsın. E, size Khaleesi'yi de göstereceğim. E, renk olarak e, sağlık için renklerden bugün size biraz bahsedeceğim. Şu şekilde görüyorsunuz. İki tane efsane python. Biri erkek, biri dişi. Ee, mesela şu şekilde, şu şekilde ulan dur kafayı tuttuk yanlışlıkla. Zaten kafayı tutacağız da dur. Bakın ufak ufak bu da grileşmeye başlıyor. Bu demek ki e, daha tam gri değil. Ee, bir iki hafta içinde bunu da bir renkleştirme aşaması olacak. Yani bu hafta bunu besledik, besledik. Besleyemezsek haftaya da yem yemeyecektir kolay kolay. Ama daha Khaleesi bende hiç sektirmedi. Öyle bir güzellik var. Ball pitonları neden ball pitonu tercih edilecek derseniz de uysal hayvanlar. Ee, ikisi bir arada yaşayabilirler ama birçok kişi tercih etmiyor. Ve ben de aynı kaba koyma taraftarı değilim. O yüzden birbirlerine saldırma, saldırmazlar. Kolay kolay insanları ısırmazlar. Birçok kişinin tercih etme sebebi budur ball pythonlarda. Ee, <clears throat> umarım sorularınızı e, düzgün bir şekilde cevaplayabilmişimdir. Hala teçhizat olarak çok kötüyüz. Onun için uğraşıyoruz arkadaşlar. İşte görüyorsunuz. Neden ball python dersiniz de şu şekilde. Bir de elinizde iki tane böyle güzel morp varsa çok şanslısınız demektir. Dişimiz de çok güzel bir şekilde kilo alıyor ve çok güzel bir şekilde büyüyor. Şu ikisinden güzel bir morp çıkar mı baksanıza ya. Bir tane şampanya alsak şundan. Bir tane de black pastel alsak. Tadından yenmez vallahi. Ee, şu anki bu hastalık hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Önet, e, unutmayın ki üç tane önemli soru var. Ee, bir tanesi derisini düzenli değiştiriyor mu? Çünkü bazıları var değiştirmiyor ve uzun süre deri üstünde kalıyor. Bilin ki bunda vivaryumda bir problem vardır. Sıcaklıkla ilgili ya da nemle ilgili. <coughs> Ee, ikincisi dışkısı. Ya bu çok önemli. En önemlilerinden bir tanesi bu. Eğer yılanınız bunu düzenli bir şekilde yapıyorsa ee, sıkıntı yok demektir. Bazen yılanlar e, gününde de yapmayabiliyorlar. Ondan sonra bir, bir hafta on gün süre vermeniz gerekir. O kadar hemen endişelenmenize gerek yok. Sonuçta bu e, sindirim sistemi bir de evde olduğu için daha da yavaşlatabilir. Hani yemeği acil sindirmesine gerek yok. Çünkü yem için uğraşmasına gerek yok. O yüzden Şu şekilde. Ee, lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Ee, ve merak ettiğiniz sorular varsa lütfen e, çekinmek, sormaktan çekinmeyin. Ee, cevap, cevaplamaktan mutluluk duyacağım. Ee, o yüzden bizi takip edin, takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Başka soruları bekliyorum.